Herkese merhaba arkadaşlar, ben karşınızda Barış. Yepyeni bir P U B G Mobile videosuyla karşınızdayım abi ve artık bu Paradise'a atlamanın zamanı gelmişti diye duydum. Yorumlarda abi artık birazcık da Paradise'a atla, Paradise'a atla, Paradise'a atla bayağı yorum gelmişti. Siz ne yaparsınız burada? Burada bir adam var. Sen silah aldın mı? Almışsın ama yanlış silah almışsın. Ben hemen buradan bir şöyle bir hareket yapıyorum. Senin arkadaşların var mı? Sende bir loot var mı? Sende bir kit var mı? Yok. Güzel. En sevmediğim şey. Bak bak bak. Aman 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 aman. Dur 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 dur. Sakin ol. Tamam. Bakıyorum bir şuradan loot'a. Kit var. Bir dakika abi. Tamam, bu da gitti. Abi sıkıntılı yer. Sıkıntılı yer, çok fazla adam. Bir de One Man Squad maçında gerçekten bayağı sıkıntı olabiliyor. O nereye kaçar? Sen kaçma, sen bana gel. Şuralarda bir yerde bu arada. Bir dakika. Gel buraya. Lan. Bir dakika, şurada da bir adam var. Sen de bir yat. Yat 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 yat. Abi o elinde kurşun lazım. Bak bak bak. Aman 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 aman. Kilimi alamazsın bro. Kilimi al. Abi kaç kişi var bu Paradise'de ya? Atladığıma pişman oldum yemin ediyorum. Herkesi ben mi keseceğim arkadaşlar? Tek bıraktılar. Gerçekten beni tek bıraktılar ya. Bak bak. Arbalest'ten için gezen. Abi sıkıntılı mısınız hepsi? <laughs> Adam Arbalest'ten gezer ya. Bildiğin ok atak. Ting. Bekle. Sakin sakin sakin. Ben gene bir e, kill rekoru bekliyorum bu oyunda. Gerçekten Arbalest'le dolaşıyordu adam. Şöyle şuradan ufaktan bir gidelim abi. Gel. Gel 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 gel. Burada kesin birileri çıkacaktır karşımıza. Bir dakika. Tamam, o da gitti. Bu büyük ihtimalle intihar etti orada ya. Arkadaş yok diye. Sen neredesin? Bak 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 bak. Zehir, çok zehir gibisin ha. Gerçekten. Bir dakika. Ses kasmaya çalışıyorum. Neredesin delikanlı? Duydum seni. Bak bak bak. İsimsiz kahraman. İsimleriniz gerçekten bugün çok güzel ya. Gerçekten isimleriniz bugün çok güzel abi. Şu dikeyi de alabilirsem çok güzel olacak. Gene bu Paradise bayağı sıkıntılı bir yermiş arkadaşlar. <laughs> Buraya atlamamı isteyen arkadaşlar belli yani neden atlamamı istediğini. Paradise'a bayağıdır atlamıyor. Galiba P U B G Mobile kanalında bir tane. Nereden ses? Şuradan.
Önüme çıkacak. Sağda. Şurada. Abi ses kasmak ya gerçekten. Asus'un bu kulaklığı, o lootları bir bırak bakayım. Onlar benim leşlerim. Senin arkadaşın neredeyse o da bana gelsin. Abi mermi alabildiğim kadar almaya çalışıyorum bu arada ya. Mermi alabildiğim kadar almaya çalışıyorum. Bana artık bir iki x, üç x, bir dört x güzel olur aslında ha. Ne dersiniz? Bir tane çıksa ya şuradan. M on altı ile e, dört x'i kullanırım bu arada. Efsanevi bir şekilde kullanıyorum. altı x de çok güzel kullanıyorum abi. Hatta M on altı ile daha iyi e, sniper'ı tuttuğumu söyleyebilirim. A V M Kar'dan sonra otomatik sniper'larda M on altı benim için her zaman bir tık daha üstte abi seçenek olarak. Şurada bir holo var sadece. Ben red dot kullanıyorum. Çok da bir işime yaramaz o yüzden holo. Bu üç x mi? üç x en azından bir süre bizi götürür abi. Bak şunu, şunu bir single target'e çekelim. Bu bir single'da kalsın. Uzatılmış şarjör lazım bana burada. Bekleyin. Hop onu da bulduk. Çok güzel. Bir yanak değer bulduk. Bu arada kesinlikle bir sniper'ımız var bu oyun ya. Kesinlikle bu kadar da hazır şeyi bulmuşuz. Ee, susturucu musturucu her bir şeyi bulmuşuk abi. Kesinlikle bana şart. Artık burayı bırakabilirim gibi mi geliyor ya? Aynen. Burayı bırakıp şuradaki loot'a gitmek istiyorum da. Yürüyerek mi gideceğiz arkadaş? Neyse yürüyerek gidelim hadi. Gayet güzel gidiyoruz. Eğer video hoşunuza gidiyorsa şimdiden beğenilerinizi atmayı unutmayın. Beğeninizi atıp sırtınızı yaslayabilirsin. Let's go. Evet, bir silah sesi duyduk. O, yakında bir silah sesi duyduk, hatta geldik. Bambaşka bir şehir var. Arka sokaklarda. Arkamdan mı sıktı o benim? Şurada bir adam var. Gel seni bir alayım. Gel gel. Takım içindeyiz. Hemen benim bir bir dakika. Bir arkesçi atalım abi. Bir takımın ortasındayım şu an. Uf. Neredeler ki bunlar? Oo, dört x falan severiz abi. Bir dakika. dört x'i buna takalım. iki x artık atayım abi. Bana buradan bir holo alayım en azından ya. Aynen. Bir holo daha işime yarar. Nerede olabilir acaba bu çocuklar? Nereden sıktın be çocuk sen? Sana bu şekilde cevap veremem abi. Neredesin sen? Sen neredesin ya? Göremiyorum ki abi buradaki adamı. Şunu görsem harcayacağım. Nasıl yapsak, nasıl yapsak? Oo, çok fena bir ikilemin içinde kaldım ya. Neyse burası gözükmüyor. O yukarıda birisiyle kapışıyor şu an. Hazır onun boşluğunu yakalayıp eğer buradakini beni vurmazsa şu yukarıdakini vurmak istiyorum abi. Soldan bir silah sesi var. Bak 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 bak. Yakınlaşmam lazım birazcık daha.
Tamam. Bunun bir de arkadaşı var. Kaç kişisiniz? Daha kim var? Sen bir yat. Kaç kişisiniz abi? Dördüncünüz nerede buralar? Rahat rahat tut da yapamıyorum şu an ya. Uzatılmış mermilerimiz hazır. Bana bir sniper lazım sadece. Yoksa cidden M on altı ile oynayacağız abi. Aynen. Şuradan birisi geliyor bak. Nerede bu? Bak şurada bir şey var. Sen niye ölmedin ya? Aman aman aman. Hayatımda gördüğüm en çılgın adamlardan bir tanesiydi abi bu adam. Bir dakika. Tamam. Hemen burada bir ağrı kesicimizi atalım. Hazır safe'deyken. Değişik bir fight. Yani çok değişik bir <laughs> olaydı bu. Güzel ama güzel. Gayet iyi durumdayız şu an. Uzatılmış şarjör yok mu bunun? Okey. Sıkıntı değil. Sıkıntı değil abi. Şu aşağıdaki takım artık gidip temizleyebiliriz ya. Aşağıda çünkü iki kişilik bir takım var. Hazır orası da safe'de. Onları gidip temizleyelim. Dur, atayım bir tane kit. Şu canım biraz hızlı da olsun. Belli olmuyor. Bir, bir kör kurşuna gidebilirim gerçekten. Bu demeyecek ki adam da beni sağlam vurdu. Ne kask kaldı ne bir şey kaldı. Bak bir tane daha iyi drop düşüyor oraya ya. Neredesiniz be? Biliyorum adım gibi biliyorum bunun içinde bir yerdesiniz de nereye pustunuz? Gireceğiz abi oraya. Yapacak bir şey yok. Kenardan oynamak çok isterim ama bana göre değil. Ben direkt düz bodozamasına gidiyorum abi buraya. Kazamız hayır olsun. Mübarek olsun. Şuradaki kas bir yere yenileyebilir miyim abi? Bir red dot bulamadım ya bu oyun. Yanarım yanarım ona yanarım ha. Neredesin? Ne oluyor lan? Kapat kapıyı kapat. Bu arada buradan birden fazla ses vardı ya. Nerede abi? Bir adamın sesi değildi o. Aman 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 bu aralar biraz geriliyorum bu oyun oynarken ya. O airdrop benim alacağım en son şeydir bu arada oradan. <laughs> İmkansız beni onu hiç alırken göremezsiniz şu an. Abicim açıl, açılmayan bir kapı yapmışlar gerçekten. Derdin ne? Ben bir arkamı sağlam alayım da. Arkamı temiz olsun da. Şuradan bir bakıyorum abi. Orada bir adam var da göremiyoruz ama. Bak açıl kapı açıl. Ben bir ağrı kesici daha atayım. Uf. Gerçekten bu ara dikkatimi verdiğim için kusura bakmayın biraz değişik oynuyorum. Orada da bir airdrop var gördüm. Evet şu an o airdrop almaya gidebilirim gibime geliyor. Hadi o airdrop almaya gidin. Hadi oğlum airdrop almaya gidin işte. Uf, rushlasam mı rushlamasam mı şu an çok büyük ikilemdeyim. Bir dakika ya ne olacak Allah'ım. Sen bir git.
Sen diğeri nerede? Hop hop. Tamam. Bu da gitti abi. Ben şunun içine girebilir miyim bir? Uuu, elim ayağım gitti. Yemin ederim. <laughs> Anlamsız bir... Şu an bir dakika. Buna biri sıkıyor. Burada bir adam var. <gasps> Pusmuş meğersem. Aslanım benim, çok teşekkür ediyorum bu arada. Seni hep iyi hatırlayacağım. Pusmuş bu arada. Vay canına sayın seyirciler. Gerçekten şokluk bir durum. Adam pusmuş abi. Adam pusmuş yani gerçekten oraya. Bir dakika geliyorum sana. Z'ye basmış pusmuş o arkadaşını öldürürken. Abicim arkadaşın ölmüş. Raşlasana işte bana ya. Ben tekim, siz takımsınız. Olayınız bu. Buradaki adam iyi vuruyor bu arada. Susturucusu var. Nerededir? Bir ışırtı bekleyeceğim. Ufak bir ışırtı bekleyeceğim abi. Ufak bir ses aldıktan sonra rushlayabilirim. Hem arkamı falan da kontrol edeyim bu arada. Çok da oynamak istemiyorum ama aynı yerde de kalırsam kafama yeme şansım çok yüksek. İyi. Oğlum bu... Orada bir adam olsa bu arada aldım. Nereden gidiyor bomba? Havaya bakıyorum. Aa. Bakalım seyfi nereye verecek? Seyf benim tarafımda bu arada. Bir dakika geliyorum ya. Şurada sıkan var. Yerde büyük. Sen bir git abi. Nerede arkadaşın? Senin burada bir de arkadaşın olması lazım. O da yedi benden bayağı bu arada. Çok güzel abi be. Ulan yazıyoruz bu oyunu ya. Gerçekten takımların korkulu rüyası oldum bildiğin ya. Böyle sona akbaba gibi gelip bam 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 herkesi alıyorum abi aradan. Çok güzel, çok güzel. Bu arada safe şurası olduğu için hızlıca oraya gitmemiz lazım. Orada da safe sadece... Nerede sıktın ya? Bir dakika şunu atmayacaksın. Nereden sıktın? Bir Z pususu var burada bu arada. Bomba şuraya geldi bu arada. Yanlış attım. Al abicim şunları. Oyna biraz.
Hadi ama. Çık ortaya. Evet. Bu nasıl neyin pususu? Ben yirmi tane el bombası tutuyorum. Adam yirmi tane sis bombası tutmuş ya. Güzel olay yapmış bu arada. Tak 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 yolumuzu kapatıp gitmeye çalışıyor. Sıkarken de bizi korkutmaya çalışmış. Ne kadar hasar bıraktık? dört K bir hasar bıraktık ve yüz M V P puanına yaklaşmışız abi. Bir puanla kaçırdık. Umarım video hoşuna gitmiştir. Eğer video hoşuna gittiyse lütfen beğenileri eksik etmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın abi. Beğenileri eksik etmeyin yani, onu demeye çalışıyorum. Eksik etmeyi değil. Ee, unutmayın abi. Ekranda gördüğünüz diğer videolara gidebilirsiniz. İsterseniz kanalıma abone olduktan sonra zili açıp bütün videolarımdan haberdar olabilirsiniz abi. Kendinize iyi bakın. Diğer videolarda görüşürüz. Sağlıcakla kalın. Bay bay.